Kars'tan herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Güzel bir Kars vlogu çekeceğiz. Hazırsanız Kars yolculuğumuz başlasın. Veli Efendi gibi burası abi ya.
Aynen aynen. Veli Efendi geçtik biz.
Arkadaşlar şu an arkamda görmüş olduğunuz bölge Ermenistan sınırı.
Güzel, masal gibi bir şehir diyor ya, işte öyle. Ama havası biraz soğuk olabilir <laughs> ama insanlar cana yakın.
Evet, soğuğu var. İnsanları mert.
Evet, bizim insanlarımız mert.
Selim şu an Veli Efendi'ye dönmüş durumda. Çok güzel bir at yarışı yapılıyor. Yoldan geçerken denk geldik, Sarıkamış'a geçerken. İnanılmaz bir at yarışı sevgisi var burada arkadaşlar. Kalabalığı görüyorsunuz. Biz de bu kalabalığı merak ettik açıkçası. Görünce şampiyon olan atı gördük. İkinci at yanında. Fatih abi bize buradaki at yarışı ile ilgili tüm detayları aktaracak. Fatih abi bize aktarır mısın? Kaç yıldır yapılıyor? Tüm detayları.
Bu bizim bir geleneğimiz.
Hı hı.
Yıllardan beri var. Bizim zaten kendi köyümüzde yarış atlarımız var.
Hı hı.
Bugün de Selim'de 5 tane atımız yarıştaydı.
Hı hı.
2 tane Kars'tan gelmişti. Bir tane Hasbey'den. Bir tane Bezirgen'den vardı. Birinci Bezirgen'den Cantepe'lerin atı oldu. İkinci Kars'tan oldu Tuncer abinin. Üçüncü yine Tuncer abinin atı.
Hı hı.
Her pazar burada yarış oluyor. Ciritimiz oluyor.
Hı hı.
Etkinliğimiz devam ediyor. Yıllardan beridir devam ettiriyoruz. Biz de Ben Ahmet Köy Atlı Spor Kulübü olarak buna destek oluyoruz.
Hı hı.
Köylü olarak da hepimiz buradayız. Devam ediyoruz inşallah.
Çok güzel abi.
Devamı da gelecek.
Sarıkamışlıyım ben de. Sarıkamış'tan var mı bir at abi?
Sargamış'tan yok. Sargamış'tan gelmedi bugüne kadar.
Yok mu? Anladım abi.
İnşallah onları da bekliyoruz buraya.
İnşallah o zaman bir gittiğimizde aktaralım.
Tabii ödülümüz var. Mesela dün bizim köyde yarışımız vardı. Birinci gelen ata 12 milyar para verildi.
Aa, güzelmiş abi.
Burada da ödül birazdan verilir.
Birinci Tuncer Bey mi?
Birinci Ramazan Cantepe.
Ramazan Cantepe.
Hasbey Bezirgen'den.
Tam Veli Efendi gibi burası abi ya.
Aynen aynen. Veli Efendi geçtik biz.
3 puan atıyorum, 1-0 yendin, 3 puan.
He. He, aynen o şekil.
Onlar en çok puanı alan burada birinci mi oluyor?
Aynen o şekil.
He, anladım.
Bir üst tura çıkarırsın, ondan sonra çeyrek final, öyle öyle düşük final falan gördüğümüz yok.
<laughs> Peki burada kazanana bir ödül var mı? Puan.
Burada kupa abi.
He, kupa.
Kupa en fazla kupa.
Anladım.
Arkadaşlar Ani Harabelerine doğru yola çıktık.
Bugün Kars'tayız. Bize burada Abdülkadir eşlik ediyor. O buranın yerlisi.
Şimdi şöyle bir eskiden gelen bir söz var bizim buralarda. Şimdi diyor ki dünya yıkılsaydı Ani tekrar inşa edebilecek güçteydi. Ama Ani yıkıldı, dünya Ani'yi inşa edemedi. Gördüğünüz gibi hala da inşa edilemez yani.
Tarih burada taşlara kazınmış. Bir zamanlar altın çağını yaşayan Ani, Ermeni Bagratlı Krallığı başkentiydi. Yüzyıllar boyunca ticaret yollarının kalbi, kültürlerin kesiştiği nokta tam olarak da buraydı. 1064'te ne olmuş abi burada?
1064'te Selçuklu hükümdarı Alparslan burayı fethediyor ve tarihi değiştiriyor.
Ani Katedrali 11. yüzyılda yapılmış. Şu an bir içinde tadilat olduğu için içeriye giriş yapamadık. Orayı da görmek isterdik. Şimdi camiye doğru gidiyoruz. İlla sınırdan bizi yürütecek Abdülkadir. Yani buradan aşağı düşme riski yüksek. Bir gerilim müziği vereceğim burada, tamam mı? Menüçehr Camii. Burası ilk Türk Camii olarak geçmekte. Selçuklu Devleti döneminde ilk Türk Camii buradaydı arkadaşlar. Şimdi size bir köprü göstereceğim. Bu köprü İpek Yolu'nun zamanında tüm akışının geçtiği bir köprüymüş. Şu an yıkık bir durumda. Eskiden buradan tüm ticaretin aktığını düşünebilirsiniz. İpek Yolu'nun geçtiği dönemlerde buralar çok değerliydi arkadaşlar. Buralar hep yaşam alanıydı. Gördüğünüz alanların tamamı yaşam alanıydı. Bir zamanlar ticaret kervanlarının geçtiği sokakların, tüccarların ve sanatçıların dolaştığı bir yer burası arkadaşlar. Arkadaşlar şu an arkamda görmüş olduğunuz bölge Ermenistan sınırı. Şu aşağıda bir dere var. O derenin olduğu bölgenin diğer tarafı Ermenistan oluyor. Arkadaşlar şu an Kars Kalesi'ndeyiz ve burada bize Kars Kalesi'ni anlatacak iki isim var.
İki isim.
Evet.
Bence tek isim var. O da Abdülkadir Akdağ.
Kars Kalesi, Bedesten bölgesi, camilerin olduğu, kilisenin olduğu Kars'ın en güzel yeri. Ayrıca otellerin de olduğu, hamamların olduğu Kars'ın tarihini anlatan en güzel yeri burası.
Şimdi Kars'ın aslında en değişik yerlerinden bir yerdeyiz, değil mi? Hem kilise var hem cami var.
Şimdi Kars'ın kalesinin olduğu bölgede Bedesten alanı, 12 Havariler Kilisesi, Evliya Camii, Hasan Harakani Türbesi, ayrıca yukarıda otelin olduğu, hamamların olduğu Kars'ın güzel en gözde mekanı. Burası gördüğünüz üzere 12 Havariler Kilisesi olarak geçiyor. Şu an günümüzde cami olarak kullanılıyor. Ayrıca aşağısında da Kars'ın en önemli camisi Evliya Camii var. İçinde Hasan Harakani Türbesi olan bir yer. Kars'ın en önemli camisidir orada. Ayrıca 12. Havariler Kilisesi tarihinden bugüne hiçbir şey kaybetmemiş. Aynı yapıldığı gibi duruyor şu anda.
Kuzenim.
Mikrofonu hatta. Kuzen misiniz?
Kuzenim, arkadaşım.
Evet.
Yani gördüğünüz gibi abi iftarı bekliyoruz. Oruç, zaman geçmiyor. Biz de geldik abilerimizin yanına. Dedik şarkı dinleyelim, zaman geçsin.
Wez gülüm gül geriya were lev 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 lev. Deştu çiyan digeriya were lev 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 lev. Wez aşıkı tebum keşe keçe were lev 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 were lev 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 bebextele. Wez aşıkı tebum xayin xayin were lev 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 were lev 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 bebextele.
Kardeşim isim neydi?
Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan, buralısın sen.
Buralıyım evet abi.
Doğma büyüme Karslısın.
Karslıyım evet abi.
Kars'la ilgili izlenimlerini alalım senin. Hani burası nasıl bir şehir veya fabrika, işte iş gücü, ekonomik açıdan burası nasıl yani?
Abi ekonomik açıdan şöyle söyleyeyim.
İnsanlar göç ediyor mu? Onu alırız.
Fabrika olarak fabrikamız yok. Yani çoğu genç şu an işsiz. Yani fabrika falan olsa, gençlerin daha çalışma şeyleri olsa daha iyi olur.
Göç olmaz.
Tabii göç olmaz. Nüfus artımız da fazla olur.
Başka söyleyebileceğim.
Buranın en büyük eksiği bence o göç almasının nedeni de burada çok böyle istihdam edilecek şey yok. Hani fabrikalar falan yok.
Evet. Doğrudur abi. Ya şey olsa mesela gençlerin çalışabileceği, yapabileceği, kendini geliştirebileceği şeyler olsa daha iyi olur aslında.
Hı hı. Ben şeyi çok gördüm. Böyle ufak ufak dükkanlar gördüm. Böyle kıraathane tarzında böyle küçük küçük.
Evet abi.
Şöyle düşündüm. Acaba insanlar hani bir gelir elde etmek için böyle küçük de olsa bir dükkanım olsun, ben burada böyle geçineyim gibi bir şey var herhalde.
Evet. Aynen öyle abi.
Bir izlenim var burada.
Hani insanlar şey abi ya, benim olsun, dükkanım olsun, ticaretle uğraşayım.
Hı hı.
Az olsun elime 3-5 kuruş bir şey geçsin. Ya buranın insanı kimseye zararı yok.
Hı hı.
Tamam, havasının biraz soğuk olabilir <laughs> ama insanlar cana yakın.
Evet, soğuğu var. İnsanlar mert.
Evet, bizim insanlarımız mert. Öyle abi.
Bir de burada herhalde çok kültür var. İşte Kürt var, Türk var, Azeri var, Terekeme var.
Evet, burada farklı dilden birçok şey var ya ama hepimiz kardeşiz sonuçta. Hepimiz bir toprağın şeyiz.
Herkes böyle huzur içinde yaşıyor, birbirlerine saygılı bir şekilde.
Tabii yok, burada öyle şeyler olmaz. Irkçılık olmaz. Kimse kimseye ayrım gayrım yapmaz. Hepimiz kardeşiz sonuçta.
Kars'ta inanılmaz yapılar var arkadaşlar. Bu bina 19. yüzyılda Baltık mimarisi binalarından birisi. 1980'li yıllarda valilik binası olarak da kullanılmış. Desenleri vesaire inanılmaz güzel binalar var Kars'ta. İnsanlar bir şeyi böyle hızlı yapayım derdinde değilmiş. Hızla bir şeyler yapalım. Hep bu hız bizi güzel yapılardan mahrum bırakıyor. Her kentin mesela kendi rengi var bence. Hani Kars'ta bu renk var, Mardin'de daha sarımtırak bir renk var. Her kentin bir rengi olmalı aslında. Kanalımıza abone olursanız gerçekten mutlu oluruz. Abone ol butonundan abone olursanız, bildirimleri de açarsanız belki daha güzel içerikler de çekebileceğiz.